Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tanışma toplantımıza. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Bayramın son gününde bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta pazartesi günü bölümümüzün topluluğu olan SPE'nin bir yönetim kurulu seçimi olacak. Normal şartlarda bunu okul zamanında Mart'ın 3. haftası yapmayı planlıyorduk ama malum sebeplerden dolayı ertelendi ve ilk kez bir online seçime gidiyoruz. Bizler de yine okulda yapacağımız takdirde bu seçimi, tanışma toplantımızı bölümümüzde organize etmek istemiştik ama biz de ilk kez aslında online bir tanışma toplantısı düzenliyoruz. Dün ilk kısmını gerçekleştirdik. Bugün de sizlerin katılımıyla ikinci ve son kısmı gerçekleştiriyoruz. Bugün peki nelerden konuşacağız? Ajandamıza bakalım birlikte. Bizler kimiz? Öncelikle kendimizi sizlere tanıtacağız. Ekipteki diğer arkadaşlarımdan bahsedeceğim size. Kısaca neden bir topluluğa katılmalıyız aslında? Topluluğun temel mantığını ve mantalitesini açıklamaya çalışacağız. Bu seneki projelerimizi sonrasında sizlerle paylaşacağız ki sunumun büyük bir bölümünde bu projelerden bahsediyor olacağız. Son iki kısımda da peki bu projeleri neden bizler gerçekleştirmeliyiz? Onları size aktarmaya çalışacağız. En son kısımda da sorularınız varsa onları cevaplandırmaya çalışacağız. Öncelikle bizler kimiz? Ben Cem, Petrol Doğalgaz Mühendisi, 3. sınıf öğrencisiyim biliyorsunuz arkadaşlar. Ama sistem dışı gözüküyorum. Şu anda 2. sınıfın derslerini alıp onlarla uğraşıyorum. Ekibimizde 3. sınıflarda Tuğrul, Can, Barlas, Ulya ve Ceren var. 4. sınıflardan Taylan, Salih, James, Cahide, Vedat, Şinasi. 2. sınıflardan da Çağla ve Kemalcan var. Aslında bildiğiniz üzere büyük ve kalabalık bir ekibiz. Ama biraz sonra paylaşacağım projeleri sene içerisinde hayata geçirdiğimiz zaman aslında bu ekibin de ne kadar küçük bir ekip olduğunu fark edeceksiniz. Daha fazla insana ihtiyacımız var. Çok daha fazla birlikte işler yapabileceğimiz, birlikte bir şeyler paylaşabileceğimiz arkadaşımıza, dostumuza ihtiyacımız var. Bu noktada da sizlerin her zaman desteğini ve ilgisini bekliyoruz. Tabii bu sunumda 3. ve 4. sınıflardan karışık arkadaşlarım var. Öncelikle 4. sınıf olup da bu sene mezun olacak arkadaşlarıma, kardeşlerime hayırlı olsun demek istiyorum. Umarım ileride çok daha başarılı olursunuz ve yolunuz açık olur. Seneye 4 olacak arkadaşlarımla birlikte de hep birlikte bu projeleri, bu faaliyetleri gerçekleştirmek, birlikte bir şeyler yapmak istiyoruz.
Mezun olup giden arkadaşlarım da gittikten sonra arkalarında nasıl bir bölüm ve topluluk bırakacaklar. Aslında onun biraz daha tercihini yapacaklar bu dönemde. Onlara da tekrardan yolunuz açık olsun demek istiyorum. Ekip bu şekilde. Peki bir topluluğa neden katılmalıyız? Yani SPE neden var? SPE ne yapıyor da bize bir şeyler katıyor? Birlikte bir şeyler yapmak istiyoruz. Onu biraz vurgulamak istiyorum. Bölüm topluluğumuz 1992 yılında kuruldu biliyorsunuz. Yaklaşık 28 yıllık bir topluluk ama bu zamana kadar çok çeşitli faaliyetlerde bulundu. Çok çeşitli temsilciliklere elçilik yaptı. Bölüme elçilik yaptı. Bölümdeki okuyan herkese elçilik yaptı. Bizler buralara katıldığımızda aslında belki de içimizdeki lideri keşfetmek istiyoruz. Liderlik özelliklerimizi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Zaman yönetimi nasıl yapılır? Hem akademik olarak bir şeyler yapıp hem de sosyal anlamda, topluluksal anlamda etkinlikler nasıl yapılır? Onun biraz daha yönetimini öğrenmeye çalışıyoruz. İş dünyası mezun olduktan sonra bizleri neler bekliyor? Nasıl bir sektörde çalışıyoruz? Onun biraz daha simülasyonunu burada görmeye çalışıyoruz topluluklarda. Takım çalışması, birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sadece 5-10 kişi değil, bunun sayısını artırıp aslında çokça insanın katılımcı olduğu etkinlikler, bütünü bir topluluk organize etmek istiyoruz aslında. Arkadaşlık tabii ki uzun süren dostluklar, arkadaşlıklar aslında hem bölümde hem de bu topluluk sayesinde kurmuş oluyoruz. Ve sosyal sorumluluk ve sosyal organizasyonlar biraz daha aslında sosyalleşiyoruz diyebiliriz. Tüm bunlarla birlikte peki biz bu sene sizler için neler yapacağız? Hangi projeleri planladık? Burada yaklaşık 17 farklı projeyi görüyorsunuz. Size 17 farklı projeden bahsedeceğim. Bunun 13-14 tanesini ilk kez önümüzdeki dönem gerçekleştirmek istiyoruz. 3-4 tanesi de geçtiğimiz senelerde devamı sağlanan, geçtiğimiz senelerde aslında yapılmış etkinliklerin biraz daha böyle işleyişini değiştirdiğimiz bir sistem olacak. 17 farklı proje. İlkiyle başlayayım. ODTÜ Enerji Günleri planladığımız, aslında ekibin planladığı en büyük ve en prestijli etkinlik olarak görüyoruz. 2021 yılının Mart ayında düzenleyeceğiz bu etkinliği ve aslında bu etkinliğin devamını da ileriki senelerde bu işle uğraşacak arkadaşların yapmasını istiyoruz. Üst düzey yöneticileri okulumuzda ağırladığımız, bölümümüzde ağırladığımız, yine sektördeki lider şirketleri de bölümümüzde ağırladığımız bir kariyer etkinliği. Bunu geçtiğimiz yıllarda Kariyer Fuarı olarak adı altında birkaç defa yapıldı. Birkaç senedir de yapılmıyor aslında ama biz bu konsepti biraz daha değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? O buraya gelen üst düzey yöneticilerle etkinlik içerisinde tea talk'lar organize edip, networking night'lar organize edip aslında onlarla birlikte hem geleceği konuşacağız, hem staj ve iş imkanlarını konuşacağız. Sadece gelip bize bir sunum yapmayacaklar ya da 40 dakikalık bir konuşma yapıp gitmeyecekler.
Tabii bu etkinlik ücretsiz olacak herkese ve sertifikalı olacak. Katılan herkes bölüm onaylı sertifikalarını CV'lerine ekleyebilecekler. Bunu oldukça önemsiyoruz. Çünkü sadece bunu bölümle de sabit kalmayıp çevre bölümlerden de katılımcılar alıp kapsamlı bir etkinlik haline getirmek istiyoruz. Bunun için halihazırda görüştüğümüz 3-4 şirket. Daha öncelerinde, bundan önceki dönemde planladığımız, Mart ayına göre yaptığımız planlamada 3-4 şirket vardı. Ve onların yine C-level yöneticileri. Bu sayıyı artırıp belki bir ya da iki gün bu etkinliği planlamak istiyoruz. Bunu oldukça önemsiyoruz. Bundan sonra PetroCase, bunu da ilk defa gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bunun da aslında temel mantığı biraz daha saha koşullarında deneyimlenen gerçekçi sorunları, gerçekçi problemleri bir yarışma konseptiyle case study haline dönüştürüp, case study yarışmaların haline dönüştürüp bunu bir organizasyon, bir yarışma şeklinde çözmeye çalışacağız. 3-4 kişilik ekiplerle bir gün ya da işte yarım gün süren bir ödül yarışma olacak. Ödülü de katılan şirketlerin, case veren şirketlerin şirketlerinde staj imkanı olacak ya da belki katılan ekip 4. sınıfta iş imkanı olacak. Bu aslında son dönemlerde en trendde olan etkinlik konseptlerinden bir tanesi ki kaldı ki bizim bölümümüzde aslında daha çok uygulamaya yönelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Uygulamaya yönelik faaliyetler yapmamız gerekiyor. Bunun da en büyük anahtarı aslında case yarışmaları. Yaz döneminde staja gidiyoruz. Gittiğimiz yerde oradaki sorunları görmeye çalışıyoruz. Oradaki bazı problemleri çözüm üretmeye çalışıyoruz. Gitmeden de işte aslında güz döneminde ya da staja yakın dönemlerde sanki gerçek bir stajdaymışız gibi oradaki sorunları çözmeye çalışacağız yarışma konseptiyle birlikte. Buraya ilgili çok fazla şirket var. Çok fazla şirket aslında enerji şirketi, petrol şirketi var. Case gönderip bu yarışmaya katılmak isteyen. Çünkü onlar için de bir win-win programı, politikası. Hem onlar kalifiye öğrencileri seçmiş oluyorlar hem de bizler bu şekilde staj ya da iş imkanı yakalayabiliyor olacağız bu yarışma sayesinde. PetroTalks halihazırda gerçekleşen etkinliklerden bir tanesi. Bunu talebe bağlı şekilde bunu gerçekleştirmeye devam etmek istiyoruz. Sürekli hal almayacak gibi duruyor. Çünkü biz artık belli başlı konferans etkinliklerinin miladını doldurduğunu düşünüyoruz ki katılımcı sayısının da istenen seviyelerde olmadığını düşünüyoruz. Bunu tamamen talebe bağlı şekilde gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirirken de ortaklık yapacağımız bazı sivil toplum örgütleri olacak. Bunların en göze çarpanı YPC, Dünya Petrol Konseyi. Geçenlerde bir etkinliğini paylaştık. Şu anda petrol ve doğalgaz anlamında hem Türkiye'de hem dünyada gerçekleştirilen en büyük organizasyon ki Dünya Petrol Konseyi'ni yapıyorlardı bu konsey Dünya Petrol Enerji Günlerini gerçekleştiriyordu, özür dilerim. En son 2017'de İstanbul'da yapıldı. Oraya da devlet başbakanları, devlet başkanları, cumhurbaşkanları vesaire katıldı.
Bunu da oldukça önemsiyoruz. Bu şekilde bir konsepte büründürmek istiyoruz bunu. Talep doğrultusunda devamını sağlamak istiyoruz. Petro Workshop yine yeni bir konsept. Bu konseptte de ne yapmak istiyoruz aslında? Saha uygulamaları, yani simülasyon eğitimleri şeklinde şirketlerin bölümümüze gelip, okulumuza gelip ya da bizlerin onların şirketlerine gidip deneyimleyeceğimiz simülasyon eğitimleri şeklinde. Bunun en büyük örneği Türkiye Petrolleri Ar-Ge Merkezi'nde bulabilirsiniz. Orada tamamen kara sahası ya da offshore'a yönelik bir simülasyon merkezi var. Ve onlar da aslında öğrencilerle birlikte bu simülasyon eğitimleri gerçekleştirmek istiyorlar. Biz bu Petro Workshop adı altında bunları yarışma konseptleriyle birlikte de değerlendirebiliriz. Yine böyle eğitim ve etkinlikler düzenlemek istiyoruz. Orada da yine direkt saha koşullarını deneyimleyebileceğiniz, staja gitmeden ya da işe başlamadan önce deneyimleyebileceğiniz bir ortam olacak. Saha konsepti ya da offshore konsepti, kara ya da deniz konsepti olacak. Bu noktada da Türkiye Petrolleri Ar-Ge Merkezi'nden desteğimizi alacağız. Onlar da çok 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 sıcak baktılar bu konuya. Eğitimleri üç ana başlığa ayırdık. İki kişisel gelişim eğitimleri, tamamen kişisel gelişim odaklı düzenleyeceğimiz eğitimler. Kariyer etkinliklerinin yanında belki kişisel gelişim anlamında da kendinizi geliştirmek isteyeceğiniz alanlarda bu noktalara destek alacağız. İşte motivasyon eğitimleri, etkili iletişim eğitimleri, beden dili eğitimleri. Bunları neden çok önemsiyoruz? Çünkü çok iyi bir ortalama ya da çok iyi bir CV'nin yanında bu tip eğitimlerin de önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunu da talebe karşılık yine bölümümüzde gerçekleştirmek istiyoruz. Sektörel eğitimler biraz daha mezuniyete yakın şekilde konumlandırabileceğimiz eğitim programları, iş yönetimi simülasyonları, mülakat simülasyonları. Biliyorsunuz çok fazla mülakata giriyoruz. Belki bölümde ya da bireysel olarak da dışarıda mülakata girdiğimiz şirketler oluyor. Bunu bir eğitim şeklinde simülasyonunu bir şirketin insan kaynakları direktörünü aslında ağırlayıp onlar sanki gerçekten bir mülakat yapıyormuş gibi bunun eğitimini almak istiyoruz ki gerçekte bir mülakata gittiğimizde oradaki eksiklerimizi ya da yanlışlarımızı bize daha önceden söylesin, onun eğitimini alalım. Programlama eğitimleri daha önceden gerçekleşiyordu. Yine aynı şekilde artırarak devam ettirmek istiyoruz. MATLAB, C++, Python aklınıza ne geliyorsa bunu da yine sertifikalı şekilde gerçekleştirmek istiyoruz. CV danışmanlık eğitimi, bunu da çok önemsiyoruz ve çok istiyoruz. Çünkü herkesin CV'si aynı derecede iyi ya da aynı derecede standart olamayabiliyor. CV nasıl oluşturulur? CV oluştururken nereye dikkat edilmelidir? Bunun da eğitimini aslında alıp çok donanımlı şekilde bu eğitim programını gerçekleştirmek istiyoruz. Bölüm ders işleyiş ve buna benzer eğitimler de yine özellikle kilit derslerle ilgili ekibimizdeki ortalaması iyi ve yüksek olan arkadaşlarımızın alt sınıflardaki arkadaşlara yardımcı olmak adına düzenleyecekleri soru çözüm eğitimleri ya da not paylaşımları, bunu da artırarak devam ettirmek istiyoruz. Eğitim başlığımız altında bunu da değerlendirebiliriz.
SPE sitesi, mevcutta bir SPE sitemiz var aslında ama çok aktif kullanılmıyor. Biz tüm duyuru ve etkinlik başvurularını bu site üzerinden almak istiyoruz aslında ki WhatsApp gruplarını böyle sürekli meşgul edip insanlara rahatsızlık vermeyelim. Ayrıca bu site üzerinden tüm iş ve staj duyurularını da yapıyor olacağız. Şirketlerin iş ve staj duyurularını bu site üzerinden takip edebileceksiniz. Bunun domainlerine ulaşıp sene içerisinde kullanmaya başlayacağız. Hızlı bir şekilde aktif tutacağız. SPE dergi, bu da ilk kez yapacağımız yeni bir konsept. Bölümümüzün dergisi olmasını istediğimiz, herkesin yazmaya meraklı, herkesin katılıp herhangi bir konuda yazabileceği, sosyal içerik olabilir, gezi yazıları, belki teknik yazılar, bölümle ilgili, işle ilgili, meslekle ilgili teknik yazıları yazabileceği bir dergi konsepti düşünüyoruz. Bunu yılda bir kez basılı materyal olarak hayata geçireceğiz. Onu da muhtemelen Şubat 2021'de yapmayı planlıyoruz ki o zamana kadar tüm bu dataları toplayabilelim. Ayrıca bu basılı materyalin yanında online bloğu da aktif hale getirip online blog kurmak istiyoruz. Aktif şekilde herkesin yazı yazabileceği, üye olup diğer yazılan yazıları okuyabileceği bir blog kurmak istiyoruz. Bunu aslında bölümün topluluğun dışarıya açılan bir yüzü olduğunu düşünüyoruz ki bunu sadece bölüm içerisinde değil, okul içerisinde ya da başka okullardaki SPE temsilciliklerine de gönderip aslında biz arkadaşlar bir sene bunları yaptık demek istiyoruz. Bu noktada da bunu ilk kez gerçekleştireceğiz. İnşallah kısmet olursa. Hazırlık, oryantasyon ve tanışma etkinliği. Bunu da yine SPE olarak yapmak istiyoruz. Bölüm bu kapsamda bir oryantasyon çalışması yapıyor ama bunun topluluğun desteğiyle de aslında her sene başında hazırlığa ilk kez gelen arkadaşlar için yapmak istiyoruz. Bu kapsamda bölüm okul gezilerinin yanında oryantasyon etkinlikleriyle de bölüm içi kaynaşmayı artırmayı hedefliyoruz. Sadece kendi aralarındaki kaynaşma değil, üst sınıflarla da, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflarla da kaynaşmayı o noktada artırmayı hedefliyoruz gelen arkadaşlarımız için. Bunun da bu sene tabii şu an mevcut hazırlık birinci sınıfa geçeceği için istisna istedikleri takdirde Eylül, Ekim ayında gerçekleştirebiliriz. Ayrıca yeni kazanan arkadaşlar için de bu etkinliği oluşturmak, bu oryantasyonu yapmak istiyoruz. Oldukça keyifli, güzel bir konsept olacağını düşünüyoruz. Tercih kampanyası, bunu da ilk kez yapmak istiyoruz ki lise sonunda özellikle bölümümüzü tercih edecek arkadaşlarımızın çok fazla sorusu oluyor. İşte bu bölümü neden yazmalıyım? Yazarsam iş imkanı nasıl, parası nasıl, dersler nasıl vesaire diye çok fazla soru geliyor böyle. Bunun için bir platform oluşturup gönüllü arkadaşlarımızla, sadece ekip içerisinden değil dışarıdan da destek vermek isteyen arkadaşlarımızla burada bir soru cevap platformu oluşturmak istiyoruz. Onların sorularına cevap arayıp onlara yardımcı olmak istiyoruz açıkçası. Bunun da oldukça güzel olacağını düşünüyoruz ki bir önceki toplantıda bunu hazırlığa söylediğimizde oldukça güzel tepkiler aldık. Onlar için de çok güzel olacaklarını söylediler, özellikle kendilerinden sonra gelecek arkadaşlar için.
Mezun Database, bu da kuracağımız bir platform. Bölümümüzden mezun olmuş büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız, arkadaşlarımız var ve aslında bölüm sene içerisinde onlarca fazla mezun veriyor. Ama bir süre sonra onlarla iletişimi aslında kaybediyoruz ve iletişim kopukluğu yaşıyoruz. Bu platform sayesinde aslında onlarla bu bağlantıyı devam ettirmek, bu bağlantıyı sürdürmek ve senede bir kez düzenleyeceğimiz yine mezun kokteyl etkinliğinde de network buluşması yapmak istiyoruz ki bölümün sekreterliğe giden kısmında görmüşsünüz bir pano var. Orada mezuniyette mezun olmuş ve bir yerlerde çalışmış petrol doğalgaz mühendisi büyüklerimizin kartvizitleri var. Ben orada Silam'dan Suudi Aramco'ya kadar çok fazla şirkette çalışan büyüklerimizin kartvizitini gördüm ki biz bunlarla belki hiç tanışmıyoruz, hiç bunları bilmiyoruz. Bunlara ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunlarla birlikte yeni dönemde neler yapabiliriz, iş imkanı nasıl, onlarla iletişim kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu platform sayesinde de bu seneden itibaren herkes onların da katılımıyla kayıt oluşturacağı bir platform şeklinde iletişimi devam ettireceğiz. Teknik geziler yıllardır devam ediyor. Çok başarılı bulduğumuz ve devamını istediğimiz etkinlik konsepti. Ben de ilk bölüme girdiğimde 2014'te, 2015'te yanlış hatırlamıyorsam bir iki tane böyle geziye katılmıştım ve bölümle ilgili çok fazla şey öğretiyor size. Bunu hazırlık 1-2 için de öğretiyor, 3-4 için de çok fazla şey öğretiyor. O yüzden teknik gezilere oldukça önem veriyoruz ve devam etmesini istiyoruz. Bunun yanında Ar-Ge gezileri, Ar-Ge yani Türkiye Petrolleri Ar-Ge binası gibi düşünmeyin. Türkiye'deki stratejik sahalara yönelik yapacağımız teknik geziler. Tabii burada diğer SPA'leri belki takip ediyorsunuzdur. Çok orada da arkadaşlarımızla konuşuyoruz sürekli, çok sürekli çok fazla böyle atılım yaptıkları geziler oluyor. Bu çerçevede bizler de aslında saha gezilerini biraz daha böyle çeşitlendirip şu anda gündemde olan, trendde olan yerlere bizler de gitmek istiyoruz. Onların da çok önemli olduğunu düşünüyoruz açıkçası. SPE Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu arkadaşlar, bunu ilk ve son kez ben burada duyurusunu yapacağım. Çünkü bu bizim maddi ve manevi anlamda destek olabileceğimiz arkadaşlarımız için kurduğumuz bir aracı platform. Bu arkadaşlarımıza tabii ulaşıp bir şekilde onlara da yardım etmek istiyoruz bölüm olarak, topluluk olarak da. Buna elçilik yapmak istiyoruz. Ve bunun dediğim gibi bundan sonraki işleyişi arka planda gerçekleşecek. Hiçbir zaman diğer etkinlik konseptleri gibi, diğer projeler gibi reklamı sürekli yapılmayacak. Arka planda bölüm koordineli, hocalarımızın koordinasyonuyla gerçekleştireceğimiz bir platform olacak bu. Sosyal sorumluluk projeleri yine Geçen senelerde beğenerek takip ettiğimiz ve devam etmesini istediğimiz konseptlerden bir tanesi. Bunu biraz daha çeşitlendirmek istiyoruz. Nasıl çeşitlendirmek istiyoruz? Özellikle durum olmayan köy okullarına yardım etmek istiyoruz. Oradaki küçük kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek istiyoruz. Ankara'ya yakın yerlerde, Ankara'ya 1-2 saat mesafeli yerlere gidip aslında o okullara kütüphane, kitap desteği, kırtasiye desteği vermek istiyoruz. Bunun da aslında önemli olduğunu düşünüyoruz. Özel günlerde Down sendromlular günü ya da lösemi çocuklar haftasında çeşitli ses getirecek sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun da bence yeri ve huzuru, tatmini ayrı bir konu. Bölüm olarak yapmalıyız ve daha da aktif olmalıyız diye düşünüyorum. Son kısımda da biraz daha sosyal organizasyonlara yöneldik aslında. Tabii tüm bu kariyer ve kişisel eğitimlerin yanında sosyal organizasyonlara da tabii ki bir fırsat verip bu konuda da güzel şeyler yapmak istiyoruz. Halihazırda kahvaltı yemek organizasyonları düzenlemek istiyoruz ki bu yemek organizasyonlarına, kahvaltı organizasyonlarına hocalarımızın da katılımını öngörüyoruz. Onların da katılmasını istiyoruz. Topluca buluşacağımız, hep birlikte vakit geçireceğimiz kahvaltı organizasyonları. Yine bowling, beer pong organizasyonları ki oldukça son dönemlerde keyif veren etkinlik konseptlerinden bir tanesi. Mangal, geleneksel mangalımız, bunu da yine devam ettirip sürdürmek istiyoruz. SPE YouTube kanalı. Bunu çok istiyoruz. Neden çok istiyoruz? Çünkü en trendde sosyal medyalardan bir tanesi şu anda YouTube. Herkes eminim günde belki 3-4 kez YouTube'a girip kullanıyordur orayı. Topluluğumuzun kanalı sayesinde orada bölüm tanıtım videoları çekmek istiyoruz. Sektörel gelişmelerle ilgili söyleşiler yapmak istiyoruz. Belki bir röportaj olabilir, belki hocalarımıza bir söyleşi olabilir. Ya da özgün ve eğlenceli içerikler de üretmek istiyoruz aslında. Sadece standart bir sektörel bir kanal değil de biraz daha böyle keyif veren içeriklerin de olduğu bir kanal haline getirmek istiyoruz. Ve bu da aslında insanların okulu tercih etmeden önce ya da dışarıdan biri merak ettiğinde girip baktığı ilk yer YouTube'dur. Bir şeyin YouTube kanalı var mı diye bakar aslında. Buradan da bir dışarıya yansımamızı göstermek istiyoruz aslında tüm herkese bölümümüzü takip eden. Ve son olarak projeler içerisinde SPE topluluk kartı. Bu da şöyle önemli, şöyle önemsiyoruz bunu da. Gün içerisinde sürekli bölümde olduğumuzda ya da okulun belli yerlerinde alışveriş yaptığımızda neden bu topluluğa yönelik bir ayrıcalık olmasın diye düşündük ve topluluk kartı çıkarmaya karar verdik. Aşağı tarafta basic tasarımını görebilirsiniz. Öncelikle gittik Gönül ablayla konuştuk ve Gönül ablayla anlaştık. Sağ olsun o da bize yaklaşık %15 civarı bir indirim verebileceğini söyledi ki zaten dışarıdan müşterileri var. Ama bizim bölüm öğrencimiz, bizim bölüm topluluğuna sahip, bu karta sahip herkes %15 indirimli alışveriş yapabilecek. Ortalama 20 liralık bir yemeği 18 liraya yiyeceksiniz. Bunu her gün yapsanız haftada 10 lira kâra geçiriyor. Tabii çarşıda da belli başlı yerlerde bu anlaşmaya dayalı alışveriş yapabileceğiz ya da okulun diğer yerlerinde, 100. yıl taraflarında da bunu yapabileceğiz. Projelerimiz bu kadardı. Yaklaşık 17 farklı projeden bahsettim size. Bunun 13-14 tanesini dediğim gibi ilk kez, yeni şekilde önümüzdeki dönemde gerçekleştirmek istiyoruz. Diğer projelerimizde başarılarını devam ettirerek, üstlerine koyarak, artırarak yapmak istiyoruz. Peki bu yeni konseptleri, yeni etkinlik fikirlerine neden bizler gerçekleştirmeliyiz? Öncelikle tecrübe ve deneyime sahip bir ekip olduğumuzu düşünüyoruz ki ekip içerisinde bu etkinlikleri belki daha öncelerinde onlarca kez düzenlemiş arkadaşlarımız var. Bu konularda oldukça deneyimli ve tecrübeli olduğumuzu düşünüyoruz. Etkinlik nasıl çıkartılır, etkinlikle hedef kitle nasıl buluşturulur, nasıl bir etkinlik konsepti planlanır, bunların hepsini deneyimlediğimizi, tecrübe edindiğimizi düşünüyoruz bu noktada. Ayrıca tabii bunları yaparken ilk başta ekibi tanıtırken kalabalık bir ekip dedim ama 14 kişi için bu etkinlik konseptlerinde sene içerisinde çok daha fazla arkadaşımıza, yakın arkadaşımıza, ilk defa tanıştığımız insanlara ihtiyacımız var. Bu sayıyı 14 değil 24, 34, 40, 50 yapmak istiyoruz ki en büyük hedefimiz ekip olarak sene sonunda çıkaracağımız ODTÜ Enerji Günlerinde bu etkinliği çıkartırken bu zamana kadar 100 farklı bölüm öğrencisiyle çalışmak istiyoruz. Yani 100 farklı arkadaşımızla tüm bu projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Sayımızı çok daha fazla artırmak istiyoruz. Seçimden sonra şayet göreve geldiğimiz takdirde tüm bu projelerin aktif üye gruplarını kuracağız WhatsApp'ta ve başvurular üzerinden hangi projeye ilgi duyuyorsanız, hangi projeye kendinizi yakın görüyorsanız birden fazla da olabilir. O projeye destek verip o projenin bir üyesi olup bizlerle birlikte çalışabilirsiniz. Bizlerle birlikte hem biz hem sizler gelişebiliriz. Bu şekilde de istediğiniz her projeye destek olabilirsiniz. Geniş iletişim ağı, bu projeleri çıkarmak için, bu topluluğu yönetmek için gerekli network'e ve bilgiye, beceriye sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Bunu da yine sene içerisinde oldukça fazla kullanacağız. Proje çeşitliliği, burada herkese hitap eden, herkesin kendinde bir şeyler bulabileceği bir ajanda çıkarmak istedik size ki belki ben işte kariyer etkinliği yapmak istiyorum, işte kariyer etkinliklerine geleyim. Hayır, onlarla ilgilenmek istemiyorum, ben biraz da sosyal medya ya da işte sosyal sorumluluk tarafına ilgi duyuyorum diyorsanız o alanda çalışabilirsiniz. Ya da hiçbirini istemiyorum, ben tamamen eğitime dayalı, işte sektörel eğitime dayalı bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız da o noktada kendinize bir proje bulabilirsiniz. Proje çeşitliliğinin oldukça fazla olduğunu düşünüyoruz. Bunun da herkese hitap edeceğini düşünüyoruz. Tabii ki arkadaşlık ortamını vurgularken de bahsettiğim konu birlikte başarma tutkusu. Sadece 14 kişi değil. Dediğim gibi sene sonunda belki bu işi 80, 90, 100 kişi yapacak. Onun verdiği duygu, onun verdiği haz bambaşka ve herkesin geliştiğini, herkesin kendine bir şey kattığını görmek bizlerle birlikte çok daha keyifli diye düşünüyorum.
Son olarak da etkinliklerimiz sertifikalı ve ücretsiz şekilde olacak. Tüm burada gördüğünüz tüm projelere katıldığınız takdirde onların çıkardığı etkinliklerde sertifika imkanı, bölüm onaylı sertifika imkanı alabileceksiniz ve bunu da CV'lere koyabileceğiz. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Soru cevap kısmına geçmeden önce çok ufak bir yer vurgulamak istiyorum. Biliyorsunuz seçimde oy kullanabilmeniz için SPE üyeliğinizin aktif olması gerekiyor. Onu detaylı şekilde zaten herkese ulaştığımızda söylüyoruz ya da gruplardan da duyurusunu yapacağız. Aktif etmeniz gerekiyor. Onu spa.org adresine aktif edebilirsiniz. Sonra oradaki ID numarayla birlikte açılacak başvuru formlarına başvurup 1 Haziran günü oy kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu projelerin hepsini tanıtım dosyasını detaylı şekilde WhatsApp gruplarına da paylaşacağız. Oradan da yine istediğiniz projeye ya da feedback vermek istediğiniz projeye bakıp bizlerle konuşabilirsiniz ya da oradan kafanıza takılan şeyleri giderebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Çok teşekkür ederim katılıp dinlediğiniz için. Sorularınız varsa cevaplamak isteriz hep birlikte. Onun dışında da umarım seçimin güzel geçmesini, herkese hayırlı olmasını tüm ekip olarak temenni ediyoruz.